Bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra. Bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra. Bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra. Bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra.
Porsche'nin rengiyle uyumlu Gucci. Rus kızlar seviniyor sanki Putin'im. Sizin rapler tıraş ve hepsi copy. Kimseye değeri vermeyi çederinden. E E Kelle paça beni eti robot. E E.
Vamos a la guerra. Bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra. Bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra. Bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra. Bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra, bien perra.
Oo, çok iyi kasat. Asap Porsche'yle basarım. Oo, cezayı yemem. Abiler tanır, tanımaz kaçarım. Oo, bana hiç yetişemez. Baba her zaman yaparım. Ben kulübe gelirsem tüm sarışınları kaparım. Altımda Volkswagen GT E. Herkesi getirdim göte E. Tertemiz BP. Selamlar Esentepe. Kolumda ikişer karti. Agalarla yapıp parti. Benim haterlarım anti. Onlar da dinliyor harbi. O diyor ki bana anladın mı? Canım ben anladım seni. Az önce yanladın mı? Canım ben tavlarım seni. O diyor ki bana anladın mı? Canım ben anladım seni. Az önce yanladın mı? Canım ben tavlarım seni.
Tú sabes cómo me gusta a mí, bien perra. Tú sabes cómo me gusta a mí, bien perra. Tú sabes cómo me gusta a mí, bien perra. Entonces mami, vamos a la guerra. Tú sabes cómo me gusta a mí, bien perra. Tú sabes cómo me gusta a mí, bien perra. Tú sabes cómo me gusta a mí, bien perra. Entonces mami, vamos a la guerra.
O diyor ki bana anladın mı? Canım ben anladım seni. Az önce yanladın mı? Canım ben tavlarım seni. O diyor ki bana anladın mı? Canım ben anladım seni. Az önce yanladın mı? Canım ben tavlarım seni. Oo, çok iyi kasat. Asap Porsche'yle basarım. Oo, cezayı yemem. Abiler tanır, tanımaz kaçarım. Oo, bana hiç yetişemez. Baba her zaman yaparım. Ben kulübe gelirsem tüm sarışınları kaparım. Altımda Volkswagen GT E. Herkesi getirdim göte E.
Tertemiz BP. Selamlar Esentepe. Kolumda ikişer Cartier. Agalarla yapıp parti. Benim haterlarım anti. Onlar da dinliyor harbi. O diyor ki bana anladın mı? Canım ben anladım seni. Az önce yanladın mı? Canım ben tavlarım seni. O diyor ki bana anladın mı? Canım ben anladım seni. Az önce yanladın mı? Canım ben tavlarım seni.